Merhabalar, bu videoda solak bir oyuncunun rastgele kısa veya uzun topa karşı forehand atak vuruş antrenmanı çalışmasını izleyeceğiz. Ben size rastgele bazen kısa bazen uzun kesik toplar atacağım. Siz de bu toplara forehand vuruşlar yapacaksınız.
Forehand topspin, again back spin. Okay.
Eğer top kısa ise flick tekniğini, uzun ise topspin tekniğini kullanmalısın. Bazı hataların var. Kısa gelen topa kolunu çok uzatıp erkenden flick yapıyorsun. Ancak flick tekniğini birkaç aşamada yapmalısın. Birinci aşamada top senin masanla düştü ve zıplamaya başladı. Sol ayağını masanın altına bir adım kaydır. İkinci aşamada topu takip ederek vücudunu yana döndür. Topa vurmaya karar verdiğin üçüncü aşamada bileğini kullanarak işaret parmağının da etkisiyle topa vuruşunu yap. Evet, şimdi tekrarlayalım.
Now, yeah, again. 1, 2, 3, flick. Okay. 1, 2, 3, flick. Okay. Okay, and now.
Şimdi raketini masanın üstüne koy. Gelen kısa top senin masanda düşüp zıplamaya başlayınca topu biraz geriye doğru takip ederek elinle yakala.
Now. Yeah. Rotate back a little.
Top yükselirken ve düşerken geriye doğru takip ederek bekle. Sol ayağını bir adım ileri at.
No.
Sen bana kısa top at. Geriye doğru yan dönüyorum.
Okay. Now, again. Okay. Okay.
Şimdi raketinle flick tekniğini uygula. Öne adım at.
Step.
Geriye yan dönerek bekle ve flick yap.
Okay. And
Topun raketine düşmesini bekle.
yeah.
Ondan sonra topu kaldır.
Okay.
Öne adım at.
Okay.
Geriye yan dön. Bekle ve flick yap.
Yeah. Wrist and rip.
Okay. And now
Şimdi ben masa yüzeyinden topu yuvarlayacağım. Sen de masanın altından raketinle sürttürerek topu yukarı kaldıracaksın.
rip, okay?
İşaret parmağını da kullan.
Yeah. Yes. Good.
Aynı şekilde flick yaparken de işaret parmağını kullanmalısın. Sürtmeye odaklan.
Good.
Gevşe, sürttür.
Loose friction. Good. Friction. Good. Now
Tekrar normal egzersizimize dönelim.
short, long, random. Focus. Okay. Okay.
Şimdi biraz daha hızlı atacağım.
Yeah. Advance. Okay.
Eğer rakibin topu sana hızlı gönderirse zorda kalırsın. Bunun için vuruşunu yaptıktan sonra hızla geriye gelip olduğun yerde zıplamalısın.
Now try. Run. Okay. Yeah. Yeah. Run, run. Okay. Run, good. Yeah. Run, run. Run. Okay. Prepare, run. Flick, flick. And focus left leg. Left leg. Okay. Okay. Now again. Run. Okay.
Dizlerinden bükül, uzun, bükül,
Run.
uzun, bükül,
Run.
kısa.
Step. Okay. Now try again. Run. Long. Okay. Long. Okay. Short. Okay. And combine hip a little. Run. Run. Relax shoulder. Okay. Friction when you contact. Okay. Good. Friction. Good. Good. Okay, better.
Bye bye. Yeah. <laughs>